Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu arada hızlı gitmiyorum. Video hızlandırıldı. İstikamet köy. Sürekli sigorta atıyor şikayet üzerine tesisata bakmaya gidiyoruz.
Buyur buyur buyur. Giy. Şunları giy ayağına. Otur anda atıyor, otur anda.
He, durup dururken de atıyor değil mi?
Evet.
Ev eski ahşap evlerden. Tesisat da oldukça eski. Üzerine birkaç değişiklik yapılmış. Burada bir sigorta var.
Burada var bir sigorta, bir de yukarıda var.
Gündüz vakti olmasına rağmen ev yapısı gereği çok karanlık duruyor. Videomuzda biraz karanlık çıktı. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi de makine çalışıyor değil mi?
Makine çalışıyor yavrum. İşte böyle.
Yukarıya da bir bakalım.
Gel yavrum gel. Evet.
Burada da bir sigorta var değil mi?
Ha işte o.
Bu atıyor mu?
Yok, onu ne bilemedim ki ben saat iki kere saati açtım, saatten şey etti.
Bu sigorta ters duruyor. Burada eski bir sigorta var.
Ya onu hiç bilmiyorum ben, hiç ellemiyoruz biz onu.
Tesisat benden bile eski.
Burada o şeyi hiç bilmiyorum ben, o eski sigortam neyse onu.
Tesisat kabloları içinde zifli kağıt sarılı olan alüminyum borular içerisinden gidiyor. O zamanlar linye diye bir şey yoktu. Sadece 3 kablo yeterli oluyordu. Bir tane faz, bir tane nötr, bir tanesi de lamba devresi. Bazı yerlerde anahtarlar böyle bantla tutturulmuş.
Aslında bu hep dip doruk değişecek yavrum.
Tesisat çok eski ya.
Evet.
Değişmesi gerekiyor yani.
Kaç senelere
Sigorta nereden atıyor bulamayız ki şimdi.
Sigorta iki sefer saati kaldırdım yandı, kaldırdım yandı. Şimdi yanıyor, şimdi atmadı.
İşin ilginç yanı her yer tıkır tıkır çalışıyor. Çalışmayan bir yer falan var mı?
Yok, çalışıyor da. Çalışmayan da bir yer yok.
Her yerde çalışıyor değil mi?
Her yerde çalışıyor, atıyor. Şimdi ben 2-3 kere saati kaldırdım yandı.
Buradan kalın bir kablo geliyor. Büyük ihtimal saatten buraya geliyor direkt.
Bu şey. Ha işte şeye geliyor şu.
Buradaki atmıyor değil mi?
Bu hiç atmadı. Çok saat attı biliyor musun sen? Ne?
Buradaki kablolar çıplak ama
Ondan mı diyor?
gerçi burayı boşa çıkartmışlar.
Hiç bilmiyorum işte onu öyle ettiler mi? Bilemiyorum da aklımda biz.
Şurada zil kablosu var bir de.
Aa, zil de bozuk. Zilin kapısı zil de bozuk o da.
Ürkütücü değil mi? Buranın ışığı yanıyordu ama içerisi çok dağınık olduğu için ışığı açmak istemedim. Mutfakta kettle çalışıyor.
Yani.
Bu sigortanın bağlantılarına bakıyorum. Herhangi bir problem yok. Anahtarlar sanki yıllara meydan okuyor. Buradaki lambaya sonradan kablo çekmişler. Şu anahtarın büyüklüğüne bakın. Burası ambar. İnanılmaz, hala çalışıyor. Yok, buraya girmeyelim. Şaka şaka. Işığı yanıyor. Yaklaşık 3 amper akım çekiyor. Aşağıda çamaşır makinesi sıkma yapıyor. Çamaşır makinesi durdu. 1.6 ampere düştü. Rahmetli öleli 40 yıl olmuş. Burada bir floresan ve duy var. Eski köy evleri inanılmaz bir atmosfere sahip. Tesisatı değiştirmek için ne gerekli? Kabaca bir liste çıkartalım.
Hani şey yapıyor. Ha, oraya şey yapıyor değil mi?
Mutfağa giden hattaki bir buhatta ısınma keşfediyorum. Kablo ısınıyor ya, buradaki kablo.
Kapı mı ısınıyor? Onu ne yapmamız lazım onu?
Elektrik buradan harcanıyor ya.
Ha.
Mutfak ya burası. En çok elektrik buradan harcanıyor. Buradaki kablo ısınıyor. Bak buradaki kablo ısınmıyor.
Bura mı ısınıyor?
Oradaki ısınıyor.
Burayı ne yapalım?
Orayı ben bir bağlantıyı yenileyim. Oradaki bağlantıda problem var büyük ihtimal. Bu bağlantıyı ben bir yenilemem lazım. Heh.
Bak buraya tutuyor.
Aferin. Ben buradaki bağlantıyı yenilerken ev halkından küçük bir kız geldi. Eğlence kaynağımız oldu. Bize ışık tutuyor. Tutuyor mu?
Senin kızın da böyle tutabiliyor mu Fatih?
Çok güzel tutuyorsun, aferin.
Gördün mü? Aferin dedi sana. Gördün mü?
Hep yukarıda. Evet.
Pırpır ediyor senin ışık.
Ne giyiyorsun?
Şuraya tut.
Hadi abin dediği yere tut.
Ha, bir de şuraya tut. Aferin sana. <laughs> Bir de şuraya tut. Çok güzel.
Çok güzel tutuyorsun sen. Benden güzel tutuyorsun kızım.
Tut bak.
Yoruldun mu?
Şöyle tut bak.
Ha, tut.
Böyle tut. Öğrendin mi?
Öğrendim. Öğrendim.
Öğret hocam. Öğrendin mi anneannesi? Büyük anneannesi.
Öğrendim. Bak Günnihar gibi tutuyorum. Böyle tut dedi bana.
Şöyle tut.
Tamam böyle tut.
Şöyle.
Ha tamam böyle tut.
Böyle ne?
Şimdi buradaki bağlantıyı yeniledik. 9.6 amper akım çekiyor. Şimdi de bulaşık makinesinin rezistansı devrede sanırım. Az önce çok ısınıyordu. Bağlantı kötüydü herhalde.
Benim tuttuğum niye tutmuyorsun?
Tutuyorsun. Mesela tut. Şuraya gel. Hadi tut bakalım.
Böyle.
İyi tutabiliyor musun?
Hı hı. De böyle tutacağım. Ay.
Bilemiyorum ben böyle tutmayı.
Burası çok ısınıyordu. Bağlantıyı yenileyince bak ısınma gitti.
İyi hadi bakalım.
Şu anda acayip amper çekiyor. 10 ampere yakın akım çekiyor. Fazla ısınma yok.
Anne.
İyi.
Allah razı olsun ya.
Ya bu kablolar, bu tesisat uygun değil de.
Görüyor musun?
Değiştirelim inşallah güzelce bir.
Anne.
Hayır duamızı da aldık. En kısa sürede tesisatı yenileyeceğiz inşallah. Köyden ayrılmadan önce bir şeye bakmam lazım.
Çilekler ama hiç meyve yok. Nerede bu meyveler? İşte buradasınız. En azından tadımlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadar.